Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Herkesler iyidir umarım. Ee, şu anki dişil ve erilin güncel enerjisi nedir? Konumuz bu. Konumuz her zamanki gibi ikiz alev ve şu anki konumuz aslında eriller. Kendini fark etmiş. Aslında bu yolculukta, bu yolculukta oldukça da yol kat etmiş dişillerin diğer parçaları, şu anki enerjileri kalp ve zihin arasına sıkışmış durumdalar. Kalben artık bir şeyleri fark etmeye başladılar. Bir şeyin kader olduğunu, yani hani bırakamamanın, aslında vazgeçememenin altındaki nedeni idrak etmeye başladılar. Şimdi uzun süredir neden bu kişiyi unutamıyorum? Uzun süredir neden aklımdan bu kişi çıkmıyor? Ne yaparsam yapayım. Şimdi başkasıyla evleniyorum. Ee, başkalarını hayatıma alıyorum, onlarla yaşıyorum, mutlu olmaya çalışıyorum gibi gibi düşüncelerin içinde. Ama bütün bunları yaparken de neden hala gene o kişiye çekiliyorum? Bunları sorgulayan eriller var. Bunları sorgulayan şu anki. Peki işte bunu yaşayan ve diğer parça dişili uzun süre o erilin uyanmasını bekleyen eriller, dişillerde ise erilin bu şekil karışıklığı dişili de tabii sarsıyor. Yani kendinizi şu an için ben çok iyiydim aslında, ne oldu bana? Niye ben böyle bocalıyorum diyorsanız kaynağı sizin eril bedenin kalp ve zihin arasında sıkışmış kalmış olmasından. İki duvar arasında sıkışmak gibi bu. Zihniyle bildiği bir şeylerin kalbinin ona hayır demesi, zihniyle yıllardır yaptığı bir şeylerin kalbinin ona bunlar yanlış demesi, hangi tarafa gideceğini bilememe, hangi yönü seçeceğini bilememe ve ortada sıkışıp kalma durumu dostlar. Bunu yaşayan erillerin diğer parçaları dişiller olarak da sizleri de sarsabiliyor bu. Sarsanını çok gördüm. İki haftadır bunu gözlemliyorum. İki haftadır sessiz kalarak gözlemleyip anlamaya çalıştığım bir garip bir süreçteyiz. Yani o eriller aslında dişiller gibi, aa tamam işte bu böyleymiş ya. Yani o benim diğer parçammış. O benim unutamayacağım, bırakamayacağım. Geçmişten de aslında ruhumun diğer yarısıymış. Tamam bu buymuş deyip alıp hayatına koyamıyor. Bunu sorguluyor. Bunun e, mantığını araştırıyor. Bunun somut da delil araştırıyor. Gerçek mi diyor. Neden böyle?
Ve çoğunda da işte hani bu kopamayış, orada takılı kalma durumu erillerin kendi kurdukları hayatını da alt üst edeceği için, kendi kurdukları düzeni de bozacağı için büyük bir bocalama içine düşmüş durumdalar. Ki birçoğunu ben e, somutta da gördüm bu iki haftalık süreçte dostlar. E, panik atak ve gerçekten bayağı bildiğiniz gibi panik atak geçirip e, o süreci e, atlatamayıp, o sürecin içinde ne yapacağını bilemeyip e, ruhsal sıkıntı içine düşen erillerimiz oldu. Şimdi e, bunu zaten iki haftadır bekledim ama eril çok sıkışık, eril çok karışık. Yani ortada bekliyor. Ne tarafa gidecek? Ne tarafa gidecek? Kalbine mi gidecek, zihnine mi gidecek? Zihninin söylediği yolu mu takip edecek, kalbinin söylediği yolu mu takip edecek? Dostlar aslında ikisinin birden rehber alıp kendine, kendi hayatında nasıl bir düzeni varsa ona göre yol alması gerek- gerekiyor ki eriller bunu oturtana kadar kendi içinde hem kendileri bocalayacak hem de sizleri bocalatacak. Hem de sizleri sıkıntıya sokacak. Bu durumu yaşayan dişiller varsa videonun altına yorum bırakabilir. Bakalım kimler bu durumu yaşıyor. Çünkü ben iki haftadır dediğim gibi bunu gözlemliyorum. Bunun üzerine çalışıyoruz. Buradaki sıkıntıyı iki taraflı eril dişil dengeye getirmeye uğraşıyoruz. Sizlerde de bunlar oluyor mu? Ee, yorumlarda buluşalım. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın dostlar.